Merhaba, bugün toplumda sık gördüğümüz ve artık tanı olarak artan bir durum üzerinden konuşacağız. Lenfödemle ilgili görüşeceğiz. Lenfödem terapisti olan Şeyma hocamız bu soruları yanıtlayacak. Özellikle hastalarımızdan çok sık gelen soruları derledik sizin için. Öncelikle lenfödem nedir Şeyma hocam?
Vücudumuzda tıpkı kan damarlarımız gibi lenf sistemimiz var. Bu lenf sistemindeki damarların hasar görmesinden dolayı vücutta fazla sıvı atılamıyor. Kolda ya da bacakta ya da vücudun herhangi bir yerinde ödem birikiyor. Biz buna aslında lenfödem diyoruz.
Çok sık soruluyor. Fil hastalığı denen tanıyla aynı şey mi lenfödem?
Evet, lenfödem fil hastalığı demek.
Lenfödem tanısıyla kliniğe başvuran hasta yoğunluğunuz nasıl?
Son yıllarda kanserin artmasıyla beraber tabii ki arttı. Kanser cerrahi sonrası lenfödem olarak da kliniğimize gelen hasta sayısı artış gösterdi.
Kanser tanısıyla ya da kanser cerrahisiyle lenfödemin nasıl bir bağlantısı var?
Şöyle, meme kanseri, rahim, kolon, prostat kanserleri sonrasında bunun cerrahisi yapıldığında lenfleri de almak zorunda kalınabiliyor. Ve lenf damarlarının ya da lenf nodlarının alınmasıyla aslında orada fazla sıvı drene edilemiyor, yani boşaltılamıyor ve bu da lenfödeme sebep oluyor.
Her kanser cerrahisinden sonra lenfödem gelişebiliyor mu?
Hayır, her kanser cerrahi sonrası lenfödem gelişiyor diyemeyiz. Ama bu hastaların korumaları gerekiyor ömür boyu, o ekstremitelerin, kol ya da bacaklarını. 11 yıl sonra sadece uçağa bindiği için lenfödem tanısıyla gelen hastalarımız oluyor.
Sadece kanser sonrasında, kanser cerrahisi sonrasında mı gelişiyor lenfödem?
Hayır, kırık sonrası gelişebiliyor ya da doğumsal olarak lenf nodları tam olarak gelişmemiş oluşabiliyor ama en sık olarak kanser cerrahi sonraları karşımıza çıkıyor.
Lenfödem tedavisindeki süreç nasıl oluyor? Bundan bahsedebilir misiniz?
Lenfödem tedavisini aslında iki faza ayırabiliriz. Bir boşaltım fazı, bir de koruyucu fazı var. Biz boşaltım fazında rol alıyoruz. Öncelikle manuel lenfatik drenaj yapıyoruz. Burada elle yapılan bir masajla fazla olan o lenf ödem sıvısını elle boşaltıyoruz ve bu boşalttığımız durumu korumak için kompresyon bandajlarıyla bandaj yapıyoruz ve ekstremite uygun ölçüye geldiğinde koruyucu faz olarak da ömür boyu bir çorap giymeleri gerekiyor ve böylece tedavisi ömür boyu süren bir hastalık halinde yani.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.